Başlığımız, doğanın derinliklerine bir davet niteliğinde. Bu belgesel, Dağların Sessiz Güzellikleri adıyla huzurlarınızda. Bugün, Anadolu'nun gizemli dağlarında yaşayan kınalı kekliklerin büyüleyici dünyasına konuk olacağız. Onlar, Anadolu'nun kadim topraklarının, sarp kayalıklarının ve yeşil vadilerinin sembol kuşlarından biri. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte dağların sessizliği bozulmaya başlar. Sis, yamaçları nazikçe sararken yeni bir günün vaadi havada asılı kalır. İşte o an, kınalı kekliklerin karakteristik ötüşleri, vadilerde yankılanarak doğanın uyanışını müjdeler. Bu eşsiz fırsatla onların gizemli dünyasına adım atacak her bir davranışlarını yakından gözlemleyeceğiz. Keklikler sabahın erken saatlerinde besin arayışına çıkar. Toprakta ve bitki örtüsünde özenle yiyecek ararlar. Bu anlar, onların doğal ortamlarındaki hayatta kalma stratejilerini anlamak için eşsiz bir fırsat sunar. Baharın gelişiyle birlikte erkek keklikler eşleşme danslarına başlar. Bu zarif ve gösterişli seremoniler doğanın en büyüleyici manzaralarından birini oluşturur. Dişi keklikler yavrularını koruma içgüdüsüyle hareket eder. Bu güçlü ebeveynlik davranışları türün devamlılığı için hayati öneme sahiptir. Kekliklerin yaşam döngüsü yumurtadan çıkıştan yetişkinliğe kadar farklı evreleri kapsar. Her aşama doğanın mükemmel işleyişini gözler önüne serer. Yiyecek arayışları, onların doğal ortamdaki beslenme stratejilerini ve adaptasyon yeteneklerini gösterir. Yuva yapma çabaları büyük bir özen ve titizlikle gerçekleşir. Dişi keklikler yavrularının güvenliği için en uygun yeri seçer. Yavrulara gösterilen özen, ebeveynlerin şefkatli bakımını ve fedakarlığını ortaya koyar. Eşleşme dönemi davranışları, erkek kekliklerin gösterişli danslarını ve rekabetçi tavırlarını içerir. Bu dönem, türün genetik çeşitliliğini ve sağlığını garanti altına alır. Yavruları tehlikelerden koruma, ebeveynlerin en temel görevidir. Bu savunma mekanizmaları ve çabaları yavruların hayatta kalmasını sağlar. Dağların ve vadilerin muhteşem görüntüleri, izleyiciye görsel bir şölen yaşatır. Bu manzaralar, kekliklerin yaşam alanının ne kadar özel olduğunu vurgular. İzleyici, bu belgesel sayesinde hem kuşları hem de doğayı keşfetme fırsatı bulur. Kekliklerin yaşam alanları, biyoçeşitlilik açısından zengin bölgelerdir. Bu zenginlik, onların beslenme ve barınma ihtiyaçlarını karşılar. Anadolu'nun sarp ve engebeli arazileri, keklikler için ideal bir sığınak sunar. Bu coğrafya, onların avcılardan korunmasına yardımcı olur. Doğanın bu eşsiz parçası, kekliklerin hayatta kalma mücadelesine ev sahipliği yapar. Her bir kaya, her bir çalılık, onların yaşam öyküsünün bir parçasıdır. Bu doğal ortam, kekliklerin adaptasyon yeteneklerini de gözler önüne serer.
Mevsimlerin değişimiyle birlikte kekliklerin yaşam alanları da farklı bir güzelliğe bürünür. Kışın karla kaplı yamaçlar, yazın yemyeşil vadiler onların yaşam döngüsüne eşlik eder. Bu döngü doğanın sürekliliğini ve canlılığını simgeler. Kekliklerin doğal ortamı aynı zamanda diğer yaban hayatı türleri için de bir yaşam kaynağıdır. Bu ekosistem hassas bir denge içinde varlığını sürdürür. Bu dengeyi korumak hepimizin sorumluluğundadır. Belgeselimiz, bu doğal güzellikleri ve kekliklerin yaşamını bir araya getirerek izleyiciye bütünsel bir deneyim sunar. Bu deneyim, doğanın büyüleyici gücünü ve kırılganlığını aynı anda hissettirir. Her bir kare, Anadolu'nun eşsiz mirasına bir saygı duruşudur. Kekliklerin yaşam alanları aynı zamanda kültürel bir miras taşır. Onlar, Anadolu halkının türkülerinde, hikayelerinde ve geleneklerinde yer bulmuştur. Bu kuşlar sadece doğanın değil, aynı zamanda kültürümüzün de bir parçasıdır. Bu belgesel, izleyiciyi sadece bir gözlemci olmaktan çıkarıp doğanın bir parçası haline getirir. Dağların sessiz güzellikleri arasında kekliklerin fısıltılarını dinlemeye davet ediyoruz. Bu davet, doğayla yeniden bağ kurma fırsatı sunar. Bu belgesel, kınalı kekliklerin dünyasını keşfetmek isteyen herkesi hedeflemektedir. Doğa severler, öğrenciler ve kuş gözlemcileri için eşsiz bir kaynaktır. İzleyiciye sunulan deneyim, unutulmaz anlar yaşatmayı amaçlar. Bu yapım, izleyicileri derinden etkileyecek duygusal bir bağ kurar. Genel değerlendirme olarak, bu belgesel kaçırılmaması gereken bir yapım olarak öne çıkar. Belgeselin katkısı, doğa sevgisini pekiştirmek ve farkındalığı artırmaktır. Yüksek çözünürlüklü görüntülerle sunulan bu deneyim, izleyicinin zihninde kalıcı izler bırakır. Kekliklerin yaşam mücadelesi, doğanın döngüsü ve Anadolu'nun eşsiz manzaraları bu belgeselin temel taşlarını oluşturur. Her bir sahne, doğanın bize sunduğu mucizeleri hatırlatır. Bu belgesel, sadece bir kuş türünü tanıtmakla kalmaz, aynı zamanda doğanın genel işleyişine dair derinlemesine bir anlayış sunar. Kekliklerin adaptasyon yetenekleri, ebeveynlik içgüdüleri ve sosyal davranışları doğanın karmaşıklığını gözler önüne serer. İzleyiciler, bu sayede doğanın ne kadar hassas bir dengeye sahip olduğunu daha iyi kavrar. Doğa sevgisi, bu belgeselin en önemli mesajlarından biridir. Kekliklerin yaşamına tanıklık etmek, insanı doğaya karşı daha duyarlı hale getirir. Bu duyarlılık, gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakma sorumluluğunu da beraberinde getirir. Öğrenciler için bu belgesel biyoloji ve ekoloji derslerine görsel bir destek sağlar.
Kuş gözlemcileri için ise kekliklerin davranışlarını ve yaşam alanlarını daha yakından tanıma fırsatı sunar. Bu, onların gözlem yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olur. Belgeselimiz, doğanın sessiz kahramanlarına bir saygı duruşudur. Onların yaşam mücadelesi bize ilham verir ve doğanın gücünü hatırlatır. Bu yapım, izleyicinin kalbinde doğaya karşı derin bir hayranlık uyandırır. Sonuç olarak, DAĞLARIN SESSİZ GÜZELLİKLERİ, yüksek çözünürlüklü görüntülerle unutulmaz bir deneyim sunar. Bu belgesel, doğanın kalbine yapılan bir yolculuktur. Bu yolculuk, hem bilgilendirici hem de derinden etkileyicidir. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.